Saat 10 okuyayım. Neyse. Neyse. Kitap alayım. Hadi hadi hazırla. Şimdi çantanı koyayım. Hadi hadi hadi. Çantanı da koydum. Şimdi okula gideceğim artık. Neyse tamam. Artık kazma var. Öğretmenim. Efendim. Adem misin? Evet Adem. Neyse bugün dersin işte ne var? Bu dersin işte matematik. Aha hemen çıkartıyorum. Tamam. Sayfanı açacağım. 30. Neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi 30, 30. Öğretmenim 30 açtım. Açtı mı? Evet çözüyorum. 2 artı 2, 4. Bir de 1, 6, 1. Bir de 2. Aa, öğretmenim tuvaletim geldi. Gördün mü? Şimdi gidebilirsin. Ah, ah, ah. Neyse kazmamı çıkartayım. Öğretmen beni görmez. Aha kapalı. Neyse nasıl çıkabilirim? Şöyle. Aa, ayağım kırıldı. Aa, neyse tamam. Nasıl çıkabilirim? Ha, çıkış bul. Hadi hadi çıkışa. Hadi çıkış. Çıkış. Hadi hadi hadi. Aha çıkış yolunu buldum ki. Neyse artık eve gideceğim. Neyse okuldan kaçtım bile. Şimdi artık şunu koyayım da birazdan televizyon izleyeceğim. Açtım bile. Bakalım açıyorum da neler varmış. Demek ki okuldan kaçtın he? Seni gördüm seni. Üst kattan tuvalete çıktın ve bir de kaçtın he? Şimdi güvenlikçi arıyorum. Alo. Alo efendim okuyayım. Neyse bir şey söyledim. Söyle. Şey vardı ya okuldan kaçmış bir eve gitmişler. Ne? Nasıl yaparsın? Hemen geliyorum. Tamam tamam bay bay. Uyandım bile ama okuldan kaçtım ki ama güvenlik beni görmez. Ama izledim. Ama Minecraft kedivimi yapımı izledim ki. Neyse. Birazdan havuza yüzeyim. Oh. Hadi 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 hop. Oh. Güvenlikçi beni görmez. Hey, seni görüyorum. Tık tık tık. Kapıyı aç. Aha kimmiş o? Hemen bakıyorum bir saniye. Kimmiş o?
Ne oldu? Bir şey söyledim, seni anlatacağım. Neymiş? Sen okuldan kaçtın ya tuvaletten. Evet. Şimdi polisini çağıracağım. Hayır hayır, dur çağırma. Çağıracağım. Neyse. Ben kaçacağım güvenlikten ya. Neyse Allah denize düşeceğim. Allah hadi bay bay.